Ali Bey, ana girişimiz burası. Buradan başlayarak bize bu binayla ilgili bir bilgi ver.
Binamız bodrum artı üç kat olarak projelendirilmiştir. Her katta dört daire yer almaktadır. Mukavemetli çelikten üretilmiş vidaları, levhaları ve birleşik yüksek dayanımlı levhaları, kiriş başları, kolon birleşimleri, duvar birleşimleri gibi.
Bunları kirişe, kirişi tutması için monte ediyoruz.
Tabii. Daire girişimiz şu gördüğümüz kısım. Projenin
Bu proje depremden etkilenen on bir ilin dokuzunda eş zamanlı olarak yürütülmektedir. Bu projedeki amaç e, düşük karbon izi bırakması açısından çok önemli. Deprem riskinin olmasından dolayı burada depreme karşı dayanıklı, e, ayrıca çevre dostu bir proje yürütülmektedir. E, dolayısıyla taşıyıcı kolonlarıyla birlikte ahşap yapıdan oluşmakta. Bu ahşap yapılarda sarıçam ve karaçam kullanılmaktadır. E, toplam dokuz ilimizde bu çalışmalar yapı-, yapılıyor e, vaziyettedir. yirmi beş kampüs içerisinde bu çalışmalar devam ediyor. E, biz Diyarbakır Orman İşletme Müdürlüğü yerleşkesini görmekteyiz. Bu Diyarbakır Orman İşletme Müdürlüğü'nün on iki adet lojman olmak üzere üç katlı ve dörder daire, e, üzerine kurulu bir vaziyette. yirmi yılda bir, otuz yılda bir lojman yapıp yıkıp tekrar yenisini yapmaktansa yüz yıla hitap eden hem daha sağlıklı hem de depreme karşı daha riski az olan yapıları, e, biz kendi kurum çalışanlarımıza buluşturuyoruz. E, dolayısıyla bu yapılan bu çalışma, e, ülke ekonomisine de, de bir katkıda bulunacaktır. Biz Orman Genel Müdürlüğü olarak, e, bu yaptığımız projede nefes alan yapılar oluşturmaktayız. Bunun da hem insan sağlığı üze-, üzerinde, e, olumlu etkileri olmakla birlikte, e, yine depreme dayanıklı, e, bir yapı da oluşturduğundan çevre dostu olan Orman Genel Müdürlüğü'nü biz bu yapılarla dışarıya da göstermek istiyoruz.
koridorumuz var. Sağ taraftan doğru devam edersek kiler, tuvalet, Genel banyo. Bu Orman Genel Müdürlüğü'nün depremden sonra e, geliştirdiği bir proje konsepti dahilinde yapılıyor. Depreme karşı dayanıklılığı yüksek, enerji verimliliği fazla, e, uzun vadede maliyet düşük yapıların ve ağaç kullanımının teşvik edilmesi anlamında geliştirilen bir projenin bir tane örneği. Ağaç e, kullanılan bir kere doğal malzeme olarak geri dönüştürülebilir, e, yenilenebilir bir yapı malzemesi ağaç. Bizim Türkiye'de e, geçmişten beri zaten kullandığımız geleneksel mimaride malzeme olarak kullandığımız bir malzeme. E, bu son yıllarda teknik olarak dayanım sınıflandırılması yapıldı ve literatüre geçildi. Bizim binamızda da karaçam ve sarıçam olmak üzere C yirmi dört sınıfında ahşaplar, C yirmi dört dayanım sınıfında ahşaplar kullanılarak tasarlandı. Üretiminde ihtiyaç duyulan enerjinin azlığından dolayı ve geri dönüştürülebilir ve yenilenebilir malzeme olduğundan dolayı karbon ayak izini minimum düzeyde tutabilecek bir yapı malzemesi. Ve ayrıca çok da mukavim depreme karşı, yangına karşı, özellikle yangın anlamında imajı kötüdür ama bu bilinen bir yanılgı. Tam tersi, e, kömürleşme dediğimiz olay sayesinde yangında insanlara hayatta kalacak süreyi verebilecek en iyi yapı malzemesi. Çekirdeğimiz betonarme olarak tasarlandı. Daire kısımlarımız ahşap olarak tasarlandı.